Düzeltiyorum.
Ruhum. Aa! Saçımı ne yapmış? Aa! Ruhospu. Hadi değiştir saçımı hadi. Aa!
Tamam, hemen düzeltiyorum.
Hadi. Heh, oh be. Neyse. Şükür kavuşturana.
Kuaför Ruhsar hizmetinizde efendim.
Ah, heh, bir bu eksikti. Elektrikler kesildi. Öf, tabii elektriği de keserler. Yakında telefonu da, doğalgazı da, suyu da hepsini keserler. Çünkü faturalarının hiçbirini yatırmamışım. Neyse ben gidip bankaya şu faturaları yatırayım ruhum.
Ben de geleyim mi seninle kocacığım?
Sen bilirsin, kuyrukta canın sıkılmazsa benim için bir mahsuru yok.
Sen yanımdayken hiçbir yerde canım sıkılmaz.
Canım benim, canım. Oo, oh, oh. Nasıl yaptım? <laughs> Oh, şu koku çok hoşuma gider. Para kokuyor mis gibi bak. Ne diyorum biliyor musun Ruhsar? 20 milyarın olacak, koyacaksın bankaya ayda 1,5 milyar para. Oh, yan gelip yat.
Boş hayaller bunlar. Senin gibiler bankaya ancak su parası, elektrik parası yatırmaya, bir de banka soymaya gelirler.
Vallahi haklısın.
Kimse kıpırdamasın, bu bir soygundur. Eller yukarı! Yukarı!
Aa, iyi ki 20 milyarım yok şimdi, hepsi gidecek de.
Herkes yukarı! Herkes deyince içine sen de giriyorsun. Sağa gelin!
Yanlış bir hareket yaparsanız acımadan vururuz ona göre.
Salak herifler sanki acıyarak vursalar bir şey değişecek.
Ama ne?
Çabuk paraları torbaya doldur! Çabuk!
Bu torbaya mı?
Evet, o torbaya!
Ama bizim bankamızda bu torbayı dolduracak kadar para yok ki.
Kes sesini zevzekliği bırak be, paralar hepsini doldur diyorum!
Aa, bize eğlence çıktı ruhum.
Hem de ne eğlence.
Çabuk! Çabuk!
Çölde kutup ayısına rastlayan develerden bile şanssızmış bu salaklar. O kadar banka içinde sen tut, ruhsarın olduğu bankayı soy. <laughs>
Ne gülüyorsun lan? Çok mu komik banka soyuyoruz? Dalgıç! Pardon bacım.
Ben mi? Yok yok, sizinle ilgisi yok. Bana banka soygunları genelde çok komik gelmiştir. Böyle oluyor.
Bana bak canımın yaprağı. Bizim soygunlarımız hiçbir zaman komik olmaz.
Aksine çok trajik olur. Bizim hiç şakamız yok. Bilmem anlatabildim mi? Anlaşıldı mı lan?
Aa, sen ne biçim çorap giymişsin oğlum be?
Ne gülüyorsunuz lan? Kesin lan gülmeyi, kesin! Vururum hepinizi, kes!
Kesin lan! Oh be, dünya varmış.
Ruhsar.
Keşke soygun yapacağınızı daha önceden haber verseydiniz. Size bir sürü sponsor bulurdum. Ben reklamcıyım da.
Başlarım lan senin reklamcılığına. Doldur bacım. Oh be, dünya varmış.
Yarım saattir bakıyorum, şöyle güzel hanım hanımcık bir gelin adayı göremedim daha.
Bizim görmemiz bir şey değil de asıl başkaları bizi bu halde görürse o zaman adımız röntgenciye çıkacak Menkıbe Hanım.
Aa, ay ay dur dur dur. Dur bakayım dur. Bir tane buldum galiba. Ha?
Tüh, kocası varmış. Aa, aa, utanmaz herif, bak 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 bak. Nasıl geziyor evin içinde.
<laughs> Adam gezer tabii evinde. Nereden bilsin bizim dürbünle onu röntgenlediğimizi?
Aa, ayol ne yapıyor bunlar? Ay, manyak bunlar, vallahi manyak. Ailece manyak. Aa, hem de güpegündüz. Tövbe tövbe.
Hani? Nerede nerede? Ben de görmek istiyorum hani?
Ne oluyor? Bakıyorum el alemin özel hayatı sizi pek ilgilendirdi küçük hanım.
Şu abim de evlense artık ne olur sanki.
Biz niçin uğraşıp duruyoruz burada? Ama öyle her önüne gelin de gelin diye kabullenemem tabii ki. Ha bu arada senin niyetini de anlamadım sanma. Abini evlendirelim de yol sana da açılsın değil mi?
Ama anne gelinlik yaşım geldi de artık uzatmaları oynuyorum. Nasıl ki Zetina dikiş makinesi her genç kızın rüyasıysa evde kalmak da kabusudur.
Ay çok bilmiş sen de. Bak ne diyorum biliyor musun? Artık abine kız bulmak için televizyonlardan yararlanalım.
Nasıl yani?
Televizyonlara bir sürü güzel kız çıkmıyor mu? İşte onlardan biriyle abini baş göz edelim gitsin.
Tabii ya, niçin olmasın? Ama eve bir televizyon daha almamız lazım. Sen bir kanala bakarken ben de başka bir kanala bakarım. Hatta gazetelere program eleştirisi bile yazarız.
Sen işin alayındasın ama ben televizyon konusunda araştırmalar yaptım.
Oo, bari şöyle reytingi yüksek bir gelin adayı bulsaydın.
Hani o Çarkıfelek'teki hostes kız var ya, ay onu pek beğendim. Tam abin için aradığım kız olduğuna karar verdim. Abin eğer o Çarkıfelek'teki kızı da beğenmezse çarkına başlarım vallahi.
İyi de peki kızla nasıl tanışacaksın?
Kızı yakından izleyip kesin kararımı verebilmek için Çarkıfelek'e başvurdum. Onlar da kabul ettiler. Bugün çekim var.
Anne bravo vallahi sana.
Hadi hadi kalk hazırlan da geç kalmadan gidelim hemen.
Çok isterdim ama bugün benim başka bir işim var anne.
Aa.
Reyhan'la buluşacağım. Abimin aşkından yanıp tutuşuyor kızcağız. Gidip biraz teselli edeyim diyorum.
Hay Allah. Sen de gelseydin iyi olurdu ama ne yapalım? Hayır yani sesli harf alırken üzerimde fazla para çıkmazsa senden alırdım. Neyse artık Mehmet Ali'den borç alırız.
Anne ama sen bu yarışmayı hiç seyretmedin ki.
Ha, seyrettim canım, kim demiş seyretmedim diye.
Ah, iyi o zaman Menkıbe Hanım, size başarılar dilerim. Dikkatli olun da Dobrovski olmayın.
Hadi bakalım. Allah'ın emri peygamberin kavliyle şu yarışmaya bir gidelim artık. Oley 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 şampiyon.
Menkıbe Hanım maalesef Dobrovski oldunuz.
Sağlık olsun. Ne yapalım canım? Her şeyin başı sağlık. Öyle değil mi hostes hanım kızım? Yani maşallah senin de yanağının kanı yere damlıyor. Aman aman Allah nazardan saklasın. Ay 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 pek de güzel gülüyormuş.
Evet Murat Bey, sıra sizde.
Dobrovski iflas. Olur böyle şeyler ama. Kimler iflas etmiyor ki Sema Hanım? Buyurun çeviriverin çarkı. Ağzım yandı. Artık benden sevda pas. Evet, pas geldi.
Hanım kızım sizin de işiniz zor vallahi. Dünyanın yarışmacısıyla uğraşıyorsunuz. Yorgunluktan pestiliniz çıkıyordur vallahi.
Menkıbe Hanım, artık çarkı çevirin isterseniz.
Ay tamam çeviririz canım. Çark kaçmıyor ya. Hostes hanım sen ne mezunusun kızım?
Aa.
Yani İngiliz dili ve edebiyatından mezunum.
Oh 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 pek güzel pek iyi. Sen yemek yapmasını da bilir misin?
Elimden geldiği kadar.
Oh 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 ne iyi ne iyi. Ay şimdiki zamane kızları hiç yemek falan bilmiyorlar da. Yani onlar için gelsin hamburger gitsin pizza. Ama bak ne güzel sen biliyormuşsun. Ne mutlu sana. Peki çıktığın bir erkek arkadaşın falan var mı?
Yok, şu anda kimseyle çıkmıyorum.
Ay işte buna çok sevindim. Yani senin açından.
Menkıbe Hanım, isterseniz biz çıkalım, siz hostesimizle daha rahat sohbet edin. <laughs> Çevirin şu çarkı, çevirin.
Ay peki aman peki peki.
Hadi. Hadi gayret. Evet, 1000 puan geldi. Harf söyleyin lütfen.
K. Nikahın ortasındaki K.
Peki, tahmin edebilecek misiniz?
Zamanı geldi.
Buyurun.
Söylüyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle hostes hanım kızımı oğlum Mazhar'a istiyorum.
Yanıtınız buysa yanlış oldu Menkıbe Hanım.
Hayır canım, ben hostesinizi oğluma istiyorum.
Ha.
Eğer yarışmanın sonunda arabayı kazanırsam onu da hostes kızıma armağan edeceğim.
Evet.
Gelinime her şey feda olsun.
<laughs> Çok matrak ya. Neyse, bu konuyu daha sonra tekrar konuşalım. Siz önce bir tahmin edin bakalım. Buyurun bakalım.
Söylüyorum, ak akçe kara gün içindir.
Evet. Evet, bravo, bravo. Tam 6000 puanınız oldu. Buyurun hediyelerinizi seçin bakalım.
Artık hediyeleri de hostes hanım kızım seçsin benim için.
Ay. Ay, ay, ay.
Ne de olsa gelinim sayılır.
Değil mi? Menkıbe Hanım, başarılı bir yarışma çıkardınız ve en yüksek puanı kazandınız. Şimdi ise büyük ikramiye için <laughs> yarışacaksınız. Şöyle buyurun bakalım. Bakalım hangi zarfı seçeceksiniz?
Hostes hanım kızım, sence hangisini seçeyim?
Canım ona niye soruyorsunuz? Kendi özgür iradenizle seçin. Gitsin bir tane, ne olacak?
Aa, Allah Allah. Ay, Ay, üstüme iyilik sağlık yani, ona sormayacağım da kime soracağım? Bugüne bugün o benim müstakbel gelinim sayılır. Söyle bakayım kızım, hangisini seçeyim?
Hı?
Bilmem, siz bilirsiniz.
Ay, ay vallahi bir kere daha gözüme girdi. Ay bak gördün mü, tok gözlü kız. Tercihi bana bıraktı.
Tabii size bırakacak çünkü siz yarışıyorsunuz Menkıbe Hanım.
Size bir teklifte bulunabilir miyim?
Hoppala, şimdi de gözünüze beni mi kestirdiniz?
Ama yok canım, aman aman Allah yazdıysa bozsun. Benim teklifim hostes hanım kızımla ilgili.
Neymiş söyleyin bakalım. Hadi.
Şimdi eğer çıkacak kelimeyi ben bilirsem, çektiğim zarfa da araba çıkarsa, onu bırakıp ben yerine hostes hanım kızımı alıp buradan gidebilir miyim?
Ha. Ne yani? Hostese mi binip gideceksiniz? <laughs> Çok komiksiniz Menkıbe Hanım.
Ama yok canım, komiklik falan değil, ben ciddi söylüyorum. Araba çıkarsa onun yerine bana hostesi verin.
Aa.
Olmaz mı?
Hadi ablacığım belamısın hadi ya, hadi hadi ablacığım hadi ya.
Ay durun ama bak, benim güzel bir kız, niyetim ciddi benim.
Yeter ya, yeter ya. Hadi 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 işine.
Ama ne yapalım? İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen o kaçar. Ben de gider başka bir yarışmadan başka bir hostes kız bulurum. Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El